Malatya'nın Battalgazi ilçesinde yaşayan 66 yaşındaki Şerif Varoğlu, askerlik terhisi sonrası başlayarak 8 yıl sürdüğü terzilik mesleğini müziğe olan ilgisi nedeniyle bırakıp açtığı dükkanında dijital ortama aktardığı 70'li ile 80'li yıllara ait eski plak ve kasetlere ikinci baharını yaşatıyor.
Getirdiler. Dijital ortama aktarıyorum. İsterse CD olacak, isterse herhangi bir flash diske kaydedeceğiz, dinleyecek.
Bir döneme damgasını vurduktan sonra gelişen teknolojiyle birlikte unutulmaya yüz tutmuş eski plak ve kasetlere son dönemlerde ilginin arttığını kaydeden Şerif Varoğlu, müziği orijinal yapısıyla ileri kuşaklara aktarmanın kendine mutluluk verdiğini söyledi.
Terziliği askerden geldim, 78'de başlattım. 86'ya kadar devam ettim. 86'da birine kızdım, terziliği bıraktım. Malatya'da Emeksiz'de küçük bir kasetçi dükkanı açtım. O dönem 2. Ordu yeniydi Malatya'da. Anonslu kaset icat ettik. İşte askerler geliyordu, tezkere yazar gibi şiirler yazıyordu. Biz onları kasetlere aktarıyorduk. Karışık kaset dolduruyorduk. O zaman öyle devam etti. Bir 10 sene kadar kasetçiliğimiz var. Sonra bir radyo açtık. Bir yıl çalıştık. Ortağımız ya al ya ver dedi. Oradan da ayrıldık. Şimdiki yaptığım mesleği de dediğim gibi merakımdan yapıyorum. Bir uzun çalar plak 20'şer dakikadan 40 dakikaysa onu 40 dakika dinliyoruz.